Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Muhammed. Minecraft Modlu Survival'ın dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Önceki bölüm buzul madenlerinde takılmıştık hatırlarsanız. Ee, orada size iki tane bastion gibi bir yer buldum demiştim. Biri buydu. Biri buydu. Ee, ben bunların koordinatlarını almıştım. İçlerinde ne var bilmiyorum arkadaşlar. Evde eve gitti. Aha bak şurada bir şey daha buldum. O da ejderha inimi. Aynen ejderha ini. Hiç, hiç onunla uğraşmayalım arkadaşlar. Şu an onunla uğraşamayacağım. Ha bir de şunu görmüştüm şurada. Ee, bu boss mu ne bilmiyorum bu arada. Sizinle beraber göreceğiz. Ee, heh, en son ben evdeydim. Bu arada otuz F P S falan alıyorum ben. Galiba chunklar yeni yükleniyor diye arkadaşlar. Bir de bilgisayarı aralıksız dört beş saattir çalıştırıyorum şu an. Ee, video çekeceğim falan filan diye. Çünkü yetiştiremiyorum. Bugün boş günümdü, video stoklayayım falan dedim. Şu an aynı gün içinde Dishonored'ın bir tane videosunu, Minecraft'ın bir tane videosunu çektim demin işte. Ee, şimdi burada bir inelim arkadaşlar. Ben size şimdi <laughs> ne, ne yaptım göstereceğim. Tekrardan golem yaptım ben. Ama golemleri zırh giydirdim. <laughs> Ee, şimdi şuna bir saldıralım. Şöyle bir atayım ben şunu ok. Tamam, ben bunu kendim de keserim herhalde ya. Aa, Waystone bulduk bak bir tane daha. Çok güzel. Waystone varmış burada. Ee, şunu... Ha, golemler var ya çok seksi duruyor arkadaşlar. Efsane duruyor. Golemin eline kılıç falan verdim ama var ya köpek gibi demir gitti. Gerçek manada aşırı fazla demir gitti. Ee, bu ölecek bugün ya. Allah Allah. Hadi birader. Ben de yoruldum ama hani bayağı bittim. Ve bu öldü. Bakalım bunun içinden neler çıktı. Pek boss'a benzemiyor. Tek attım ben bunu bildiğin. Aha gözü çıktı. Deri çıktı. Deri kaç tane çıktı? dokuz tane deri çıktı. Oo. Çok sağlam deri çıktı bu arada. Önce öbür tarafa girelim bence. Bunun içi bayağı dolu gözüküyor çünkü. Biz bir az dolu olana girelim. Ee, buzullarda hala valla bak buzullardan çok ekmek yedik ha. Vallahi billahi. <laughs> üç tane video çıktı buzullarda. üç dört tane. <laughs> Aha. Jaguarımsa bir şeye benziyor. Bana mı saldıracaksın sen? Yok, bana saldırma, iyi. Saldırsan tek yerden ona dedim. Bunun içinde boss falan mı var acaba? Ya da boss mu spamlanacak? Ne oldu? Aha. Evet. Arkadaşlar. Namı değer Medusa benim en nefret etti. Ananı! Bu tek atıyor arkadaşlar. Bu tek atıyor. Bu aşırı tehlikeli bir şey. Bu harbiden aşırı tehlikeli bir şey. Ee, bunu şöyle bir şey yapacağız.
Bu taşa çevirebilir. Bak bak gördünüz mü? Hepsini taşa çevirdi şu an. Hiçbiri bir sike yaramadı. Hepsini taşa çevirdi. Şöyle yapsak. Maalesef bunları kurtaramadık arkadaşlar. Hepsini taşa çevirdi eleman ya. Ben çok o kadar uğraştım var ya bak, yemin olsun otuz iki levelim vardı. Hepsi gitti. Keşke önce öbür tarafa girseymişiz. Şu an ciddi manada üzüldüm ya hani. Gerçekten şu an feci üzüldüm ve şu ne onu algılamaya çalışıyorum. Bilmiyorum ya. Tüm moralim bozuldu şu an. Kafası düştü bunun kafasıyla şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Ee, milleti taşa çevirebiliyoruz da ben şu an morallerim bozuldu benim ya. Baksana adam neler neler taşa çevirmiş. Bunlar ne mesela? Abo. Bu, bu harbici tek atıyor arkadaşlar. Bu baktığı zaman biz de bunu bakarsak tek atıyor. Hani mecbur golemleri çağırdım. Neyse yapacak bir şey yok. Medusa'yı da görmedik demeyiz en azından. Ama tüm askerlerim gitti. Bir tane mi kaldı? Ciddi misin sen? Harbi bir tane kalmış. Yapma ya. Arkadaşlar çok sıkıntı. Aşırı sıkıntı benim için şu an. Ve o ne onu da bilmiyorum. Onu alsam ejderha bana saldıracak. Olmazsa bir ejderhayı öldürelim önce. Adam zaten ben demeden önce gelmiş birader. Vallahi nefret ettim şu ejderhalardan ya. Gerçekten bak. Gerçekten öldürdün mü sen beni ya? Oğlum elime versene şunu. Allah Allah. Bana garezi var ya. <laughs> Ulan videoyu çok neşeli başladım bu arada. Bak ciddiyim hani. Lan dedim hadi bugün de şu videoyu çekeyim dedim. Mutluyuz falan filan. Tüm askerlerim gitti beyler. Hani otuz level yaptım ya harbici. Neyse yapacağım. Şu kasılır tekrardan moralimizi bozmayalım. Ama önce Medusa'ya girmeseymişiz keşke. Ben küçük diye daha ufak bir şey sanmıştım da işte. <laughs> Bunda böyle öbürküsünü düşünemiyorum şu an. Neyse yapacak bir şey yok. Bir de ben altın elmayla takılmıyorum. Benim en büyük hatam da o. Ee, altın elmayı da giy... Altın elma da yapsam. Bu arada sesi duyuyorsunuz mu? Bir ses geliyor ama. Abi bir Dishonored'a geçtim. Bir buna geçtim derken arkadaşlar şey kafam karıştı yani. Tuş, tuş bakımından kafam karıştı. Ee, şu ne? Buna bir bakalım.
Aha. Ha. Ben var ya. Buraya bir daha geleyim. Şuna da bir bakalım arkadaşlar. Ben bu mod ne modu bakayım bir de. Bunu kırabiliyor muyum? Kırdım. Ne modu acaba? Vallahi enteresan. Neyse. Buraya bir daha geliriz. Onu, onu çağırırız bu sefer. Ee, bir de şu dungeon'a gidelim. iki dakikada iki dungeon hallettik valla. Dungeon diyorum ya. iki dakikada iki tane tehlikeli yaratığı hallettik. Demek ki çok güçlenmişiz. Gerçekten feci güçlendik. O kadar kasıldık. Biraz güçlenelim. Oyunu ne zaman bitireceğim? Nether'a ne zaman geçeceğim hala bilmiyorum. Dünyada o kadar daha yap- yapılması gereken şeyler var ki arkadaşlar. Bir de Nether'da çok boss var. Öyle biliyorum. Ee, şimdi bunun girişi var mı? Yoksa ben bir yerden kırıp gireyim mi diye düşünüyorum. Ve buna bakınca benim F P S'im düşüyor. Bunun içinde ne varsa artık F P S'imin içinden geçiyor arkadaşlar. Aha. Emin miyiz ya? Alo. Beyler ben buraya <laughs> bir asker yapıp mı girsem ya? Vallahi bak ben tırstım şu an. Gerçekten tırstım. Ee, şurada bir uyuyalım. Gece oldu. Gece olunca ne yapılır? Uyunur. Bir etrafımda creeper falan var mı diye baktım. Bir tırstım. Oo, bu bölüm tehlikeli olacak biraz. Neyse, tehlikelerin çocuğuyuz biz. Şuraya bir tane waystone koyalım. Ne olur ne olmaz. Ölebiliriz. Ölürsek eşyalarımızı geri alalım. Boss yerleri diyelim ben direkt. Şöyle iki tane boss yan yana geldi. Yüksek olasılık boss var içinde. Böyle bir yapı yaptım ve içine boss koymadıysan yazıklar olsun yani hani. Ne diyelim? Ee, şimdi en azından ben var ya bir golem daha yapayım. Beni korusun. Vallahi bak. Öbür türlü ben burada ölürüm. Hatta şöyle de şekillendirelim şurayı. Şöyle yapalım. Yanımda taşım var. Odunlarım var. Tamam ya. Ha, hala hala yetiyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir crafting table yaptık. Şuraya bir tane örsümüzü çakalım hemen. Ve burada bir tane taş yontma aletimizi yapalım. Tamamdır. Şuradan bunu alalım. Koyduk bunu. Bunu yaptık. Bunu yaptık. İki tane bundan yaptık. Şimdi bakın nasıl X P yiyecek.
Aslında bir tane daha yapabiliyor muyum? Aynen. Bir tane daha yapabiliyorum. iki üç golem yapayım öyle gideyim. Hani tehlikeli mekanlara benziyorlar. Ben tek girersem ölürüm oraya. <laughs> Kendimi biliyorum. Sen ölme lütfen. Bir tek siz kaldınız. Yanı başımda bir tek sizler varsınız. Aslında bana kil de lazım. Ve kilim yok. Eve mi gitsem? İki dakika buradan olmazsa eve gideyim arkadaşlar. Bana kil lazım çünkü. Şimdi kil neden lazım göreceksiniz. Ee, şöyle bir. Şunları koyalım. Hatta şu kırık taşı şuraya koyayım. Gelmişken şunu şöyle koyayım. Ee, yemek kısmına seni koyayım. Üstümdeki boş şeyleri bir atayım da. Onlar yok olsun mümkünse benden. Şimdi direkt sizi de şuraya atayım. Ha, seni değil. Şuraya atayım. Ee, okey. Okey, okey, okey. Geri dönebiliriz arkadaşlar. Kilimizi aldık. Aldık mı? Alamamışız. Almamışız. Bir daha geri dönecektik. Almasak tamam. Vallahi kusura bakmayın. Hani biraz sesim kısık geliyorsa gerçekten çok yorgunum arkadaşlar. İnanın. Vallahi diyorum. Şu an iki buçuk saat aralıksız konuşuyorum. Ben bir tane daha video çekmiştim hani. O videoyu sildim. Beğenmedim. Fazla sıkıcı geldi. Hani edit falan yapmasam da pek yapmasını bilmiyorum editi falan. Ondan dolayı uğraşamıyorum ama inanın videolarla uğraşıyorum, uğraşıyorum yani. Boğazım ağrıdı ondan. Of. Allah bak. <laughs> Copper unutmuşuz ya. Copper, copper. İngilizce de konuşmaya başladık. Vay anasını satayım. Bakır unutmuşuz. Bakır alalım hemen şuradan. Bakırımız bayağı vardı anladım. Aynen aynen. Hatırladığım kadarıyla bakırımız bayağı vardı. Gelmişken şuradan çubuk da alalım. Hiç yapmakla uğraşmayalım. Ee, şöyle inelim. Boss yerleri diyelim. Ve gidelim. Tamam. Şimdi üç tane golemimiz olacak arkadaşlar. Bu üç golemde neler neler yapacağız kim bilir. Şöyle on altı tanecik mi yapabildim? Ne eksik? Çubuk eksik. Vallahi çubuk yapacağım. Yapabileceğim bir şey yok. Oh, çok güzel. Çok güzel. Ee, bir tane daha yapalım. Koyalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi yanımdaki demirleri alalım. Bu demirler yetmeyebilebilir. Ee, şunu alalım. Ekstra seni alalım. Şimdi şunu da bir birleştirelim arkadaşlar. Bir tane daha golem yapalım. Bu golemlerle bu golemleri giydireceğiz şimdi. Evet. Sizleri şuraya göndereyim. Sen de git oraya. Tamamdır. İzleyin şimdi. Ee, bir tanesini, hadi ikisini kılıçla yapayım. Kılıçlarımızı hallettik arkadaşlar. Kılıçlarımız hazır. Bakın. Gördüğünüz gibi golemlere kılıç verdim şu an.
Kılıçlarımızı hallettik, tamam. İşin şimdi zor kısmına geldik. Şunları yapalım. Bunların hepsini çevireceğiz. Buradan bunu yapalım. Bunu koyalım. Bunlar feci masraf yiyor birader. Bu adamlar var ya hani insan değil. Bu adamlar harbi bambaşka bir şey. beş tane bundan yapacağız. Oğlum elim ayağım dolandı. Vallahi billahi bak. Oh. beş tane bundan yapacağız. Yaptık. Su da içmiyorum bayağıdır. Yanımda su da yok. Dilim damağım da kurudu ondan. Ee, şimdi ne lazım başka? üç tane de pantul lazım. Pantullarımızı da yapalım arkadaşlar. Pantullarımızı da yaptık. Ee, evet. Bakın şimdi. Bu adam feci güçlü, anladın mı? Demin Medusa bunları taşa çevirmesi iş, içinden geçecekti yani bu adam. Ama yapamadı. Neden? Medusa taşa çevirdi. Yapacak bir şey yok. Şimdi şunları şöyle yapalım. Bundan altı tane lazım da galiba. Ben bir dört tane yapayım. altı tane mi lazım? Aynen altı tane lazımmış. Bir tane daha yaptık. Hop elimize alalım. Sen şuraya gel. Seni giydirelim. Ee, beş tane şey lazım. beş tane de altı tane yaptık. Ne olur ne olmaz. Bir tanesini atalım şöyle. <laughs> Ne olur ne olmaz. Bir tanesini atalım şöyle. Şimdi üç tane pantolon lazım. Ve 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 bir tane daha yaptık. Tamamladık arkadaşlar. Hemen şeye gidebiliriz. Ee, şunları bir çantaya atalım ama. Üzerimize kalabalık yapmasınlar. Sen geliyorsun. Sen gidiyorsun. Çanta sen gelebilirsin. Aslında patatesimiz azalmış. Fazlasıyla değiştirelim. Sen git. Waystone sen kal. Çantayı düzenleyelim arkadaşlar. Şöyle dursun. Böyle güzel. Tamam. Şimdi girebiliriz işte oraya. Şu an kendimi gerçekten güvende hissediyorum. Kendimi burayı ele geçirecekmiş gibi hissediyorum. Al. Bunların içinden bir şey çıkıyor mu? Oğlum bunlar ölmüyor lan. Evet. Hadi çocuklarım. Ee, şunları alalım. Oo, safirler çıkıyor. Silver ingot'u boş ver. Witherbone'ları almamız lazım arkadaşlar. Drit Shard ne bilmiyorum. Alalım. Önemli bir şeye benziyor. Hocam. Bak beni bloklamasın her şey daha güzel olacak aslında, biliyor musun? Gerçekten diyorum.
Oh, oh, oh. Gelmeyin bana. <laughs> Şunu kıralım. Oh, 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 oh. Tamam. Tamam. Allah'ım. Sizi iyi ki yapmışım. Ben burada tek ölür müyüm? Ölürmüşüm yüksek olasılıkla. Neyse. Ama size yemin ederim var ya, şu an feci laglanıyor telefonum. Aman bilgisayarım ya. Telefon ne? Gerçekten şu an fevkalade laglanıyor yani. Bunun içinde kim bilir neler neler var. Aha, Iron Dragon. Tamam. Ee, bir dakika ya. Siz kırılmak üzere misiniz? Ben mi yanlış görüyorum? Bunları hemen bir tamir edelim arkadaşlar. Ve buradan gidiliyormuş da bunun içinden düşen şeyi gördünüz mü? Ne bu? Oha! Sen ciddi misin? Arkadaşlar inanılmaz bir şey düştü. Şu an fevkalade güçlü bir şey düştü. Ya ben şurada mümkünse burada shader'ı kapatacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü ne ben rahat oynayabiliyorum ne siz rahat izleyebiliyorsunuz şu an. Gerçekten içerisi bayağı yaratık dolu galiba. Ee, efsane şey kasıyor yani. Yapabileceğim bir şey yok. Zaten çok da kötü gözükmüyor burada shader'sız. Ben dışarısı çok kötü gözüküyor shader'sız diye shader açıyordum. Sen adamsın. Oğlum şunu kıracağım, bir kırdırtmadınız bana. Aha, altın elma çıktı. Güzel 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 güzel. Aşağıda neler neler var. Şunu da kıralım. Burada net boss var ya. Dritson. Bu ara bu Witherbone'lar bayağı iyi oldu arkadaşlar. Witherbone lazımdı. Eşya yapacağız, yapamıyorduk. Witherbone'umuz yok diye.
Sen sen bana yardım et. Ya bunlarla da buraya giremiyoruz bak. Bu, bu problem. Anladınız mı sıkıntıyı? Ee, şuradan ee, ben neyi kaldırabilirim? Hiçbir şey kaldırmam şu an. Sen git. Bu eleman feci güçlü arkadaşlar. Adamın on yedi vuran şeyi var. Kılıcı var yani. O zaman şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi oğlum önümü görmüyorum. Vallahi önümü görmüyorum. Billahi önümü görmüyorum. Şunu kıracağım. Kırdım. Şurada bir şey var mıydı? Bunlar önümü aydınlatıyor mu bari benim? Evet, bayağı aydınlattı. Bu da bir daha bu kadar aydınlatmasın. <laughs> Görmüyorum ki önümü. Vallahi eve gideceğim. Kusura bakmayın. Eve gideceğim. Eve niye geldim? Kömür lazım. Meşale lazım. Harbici önümü görmüyorum ya. Sıkıldım. İnşallah kömürümüz vardır. İyi, yeterince var. Hatta gelmişken şunları da bırakalım. Oğlum böyle bir şey olabilir mi? O bir girdim elli tane kasmışım hani beyler. Yazık günahtır bana da ya. Vallahi billahi bak. Ciğerim soldu anasını satayım. Karanlıkta. İşte bundan dolayı Artifact'in o şeyini arıyorum ben habire. Gece görüş iksirimiz olsa hiç problem yok. Gece görüş iksirimiz de yok. Problem orada başlıyor. Sizlerin yanına geleyim ben. Sizler onları öldürün. Şükür. Önümü görebiliyorum yani şu an. Adam, elemanlar da bölüm sonu canavar gibi beyler. Tamam. Teker teker buraları kıra kıra gideceğiz. Yapacak bir şeyim yok. Ee, bunu alalım. Al bunları. Bunlar önemliye benziyor çünkü. Haberi bunlardan çıktığı için. Drit Shard diye bir şey.
Şunu kır. Bunlar halletsin. Tamam. Ah, safirler önemli galiba arkadaşlar. Aha. Bu ne? Frost Troll Leather. Olur. Alırız. Arkadaşlar bana yardım edin. Bana yardım edin. Eyvallah. Canımsınız, ciğerimsiniz. Vallahi siz olmasanız ben burayı tamamlayamazdım. Şunu alalım. Şu gereksizleri bırakıyorum hemen. Bunlar niye çıkıyor onu da bilmiyorum zaten. Dragon Bone Fluid'ümüz var. Yoktu. Yokmuş. Bunlar ne? Bunları merak ettim ben. Bir kırayım bunları. Neymiş bunlar? Aa. Şunu da kıracağım. Ice Dragon Rapture mu? Bir dakika. Bir dakika. Allah Allah. Ha, bu mekanlardan şey çıkıyor arkadaşlar. Biz Dragon Steel Ingot falan yapabiliyoruz. Onları falan topluyoruz o zaman bu mekanlardan anladığım kadarıyla. Şimdi burada başka spawner mı var? Habire doğuyor bunlar ama. Neyse, başka varsa bilemem. Ben şunları bir tamir edeyim. Öbür eleman nerede benim? Öbür eleman orada. Milleti yok ediyor. Şuradan bir gidelim. Tamam, altınları alalım. Altınlar da önemli. Bir daha flüt çıktı. Flüt neyse, al hadi al. Şunları da şöyle koyalım. Buradan full şey çıktı. Ejderhalarla ilgili bir şey çıktı aslında. Güzel duruyor. Ee, üst kata. Zaten ben üst kattan geliyorum herhalde. Aynen. Ee, şunları şöyle alabilir miyim? Aldım. Üst kattan geliyorum ama. Ya bu kadar mıydı bu mekan ya? Yok mu başka bir şey? Harbi bu kadardı herhalde arkadaşlar da. Şuraya ineyim bakayım. Bak buraya falan açmamışım. Buraya falan nasıl geçeceğim peki? Böyle geçiş yok. Buradan geçiş var mı? Aynen. Buradan şöyle geçiş var. Tamam, güzel. Ee, buradan aşağı ineceğiz o zaman bir daha. Yo. Aşağı falan inmeyecekmişiz. Yani gerçekten bu mekan bu kadar mıydı ya? Şunları bir kırayım. Bunlar bir şeydir belki. Ee, Yani bilmiyorum. Şu an tuhafıma gitti ama feci aslında güçlü şey bulduk. Siz söyleyin şunu. Bir kılıç bulduk. Tek iyi yanı şu an o oldu benim için. Buradan çıkınca videoyu bitireceğim. Gerçekten boğazım çok ağrıdı. Bugün yeteri kadar video çektiğimi düşünüyorum. Zaten yirmi beş dakika olmuş. Ee, bir de bence dolu dolu geçti yine video. Yani belli başlı yerler sıkıntı yaşadık. Bir F P S drop falan yedim. O biraz kötü oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın onun için. Ee, ama ben de dediğim gibi hani profesyonel bir bilgisayarım yok ya da profesyonel bir YouTuber değilim. Elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum. Şöyle bir çıkalım bakalım. Şunları alacak yerimiz var mı? Var, tamam. Ee, hadi gidelim. Buradan geldik şöyle. Böyle geldik. Bir Waystone kastık aslında, bayağı bir güzel Waystone'umuz oldu şu an. Ve ben buradan nereden çıktım? Buradan mı çıktım? Aynen. Ben buradan çıktım. Hazır gece de olmuş. Aslında yukarıda Waystone'umuz vardı galiba. Waystone'umuza gidelim. Oradan eve geçelim. Oradan videoyu bitireyim arkadaşlar. Burayı komple temizledik. Bir tek şu, e, şey kaldı. Enteresan mekan kaldı. Buradan hemen eve geçelim. Ee, şöyle shader'ımızı da açalım ki güzel kapatalım. Tamamdır. Ha, burada iyi oluyor yine. Burada altmış F P S falan oluyor da. Şu an hatta altmışı görmüyor. Şu sıralar altmışı görmüyor. Nedenini bilmiyorum ben de. Modlardan kaynaklı galiba. Ha, şu an yetmiş sekiz doksan falan oldu. Oh, vallahi yoruldum arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, şu kılıç bayağı güçlü duruyor. Hatta şu an elimdeki en güçlü kılıç bu olması lazım. Öyle. Bu ne lan? Aman okuyayım. Özür dilerim. Kusura bakmayın. İki dakika base'den ayrıldık. Base'i bile istila etmişler. Hocam sen nesin? Ah! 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 Sapık herif. Bu ne lan? Korktum vallahi korktum. Oğlum öyle gelinir mi? Aklımı aldın. Ho, vallahi bak base'de bile değişik şeyler yaşadık ya. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atarsınız. Beğenmediyseniz dislike atıp nedenini belirtirsiniz. Ee, kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.